Arkadaşlar size şimdi ben var ya. Siz şimdi telefonda oynuyorsunuz ya, bazılarınız telefonda oynuyordu ve Play Store'da şey yapmayı bilmiyorsunuzdur. Roblox yazıyorsunuz. Roblox'tan şöyle yakınlaştırıyoruz. Böyle oluştura basıyoruz arkadaşlar. Açılmasını bekliyoruz. Sonra neye basıyorduk ya? İki dakika durun arkadaşlar. Yağmurda, Yağmur benden de çok biliyor. Yağmur nereye basıyorduk?
Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bu üç noktaya basıyoruz ve şurada evet, İngilizcem çok kötü. Bur burada değil arkadaşlar. Şuraya basıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar kıyafet yapma da var buralıkta. Neyse burada gördüğünüz gibi ava avatar itemimizin üstünde var. Ona basıyoruz. İlk çıkan şurada var. Zaten ona basıyoruz ve isteyene koyabilirsiniz. Mesela bir bir şey koyalım biz.
Şey ben bunu koydum, bunu koymadım.
Tamam koyalım. İsmini değiştirebilirsiniz.
Henüz şey koyacağım.
P N G koyalım biz. E, alta da istediğinizi yazabilirsiniz.
Hani kıyafetlerim de var.
Evet.
Arkadaşlar siz söylüyorsunuz ki Robux'u niye koymadın? Yağmur dokuz koyarsın, tamam mı?
Yani arkadaşlar gördüğünüz bir dakika.
Üzerine basıyorsunuz arkadaşlar.
Burada arkadaşlar öfsale var burada. Yani satılık değil. Üzerine basıyorsunuz ve şu üç yine üç noktaya tıklıyoruz.
Ben biliyorum size
Bu arada arkadaşlar bunu yapmak için şuradan masa üstüne ne basmanız. Şurada sales var. Şunu açıyorsunuz. Burada Robux birin, yani Roblox birini alıyor. Mesela dokuza koyduk, altısı bize geliyor.
dokuz.
Şimdi ben size bunun, evet buna basıyorsunuz. <clears throat> Mutlu olsun, mutlu olsun. <laughs> Arkadaşlar bu arada Roblox oynuyorum. Evet gördünüz. <clears throat> Neyse gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada bu e, o karesiz olmuş da neyse.
Ulan niye erkek olmuşsun? Bırakıyorum da. İki dakika ben bakayım.
Bu boz olacak şimdi. Boz olana kadar bekleyin.
Evet oldu.
Ha, boz oldu. Şimdi bakın. Şurada çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi off sale yazılan yer dokuz oluyor. Bir dakika açılsın.
İki dakika çekiyoruz ya.
Evet gördüğünüz dokuz Robux'u oldu. Şimdi arkadaşlar size Robux nerede Play Store'dan kazanan Robux'lar ne zaman ne zaman değil de na, ne kadar geleceğini onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar ilk önce arkadaşlar dünyamıza giriyoruz.
Arkadaşlar ben epey bir Robux kazandım.
Dünyadan şu e, üç tarafta Robux var. Burada işlemlerim var.
Arkadaşlar benim, benim arkadaşlar arkadaşım var.
Ve mesela
İsmi Zeyno, bana bir Robux atmış.
evet bu bu arada Pınar'ın bir Robux'u var. Evet şimdi evet ona gelecek Robux ise sekiz Robux.
Çünkü arkadaşlar Zeyno arkadaşım bana bir Robux attı.
Eskiden on Robux daha kazanmıştı. Ama mesela şurada görüyorsunuz on Robux eksildi. Ve burada alanlar da var. Onlarla da başka videoda görüş görüşürüz.